Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi sahnesine merhabalar. Uzun yıllar sonra, iki yıl aradan sonra tekrar Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Bugün Frankfurt Galatasaray maçındayız.
UEFA Champions
Ozan maç sonu kaç kaç? Fanatik Fenerbahçeli Ozan.
Valla gönül ister ki Frankfurt demek ama Türk takımı olarak Galatasaray'ın yenmesi ister.
Arkadaşlar çok ters bir takım yani. Çok, sezona çok iyi başlamış bir Frankfurt var ama Galatasaray'da Avrupa'da Okan Buruk'la pek bir şeyimiz yok ama bakacağız, bu sene son senesi.
İki teknik direktör maç öncesi iki teknik direktörün buluşması Okan Buruk ve Bruno Labwerder.
Artık Şampiyonlar Ligi'nde bir başarı istiyoruz yani. Ona göre bir kadro kurduk. Osimhen yok, her şeyden önemlisi.
Beyaz formayla sahadayız. Takım Galatasaray taraftarlarımız.
Osimhen'in olmayışı takıma nasıl bir etki yapacak? Mükemmel bir atmosfer var statta şu an.
Galatasaray takımını çağırıyor.
Ya hari, harbiden çok iyi stat ya. Şu stada bak, of.
Oyuncularımızı yanına çağırıyor, motive ediyor.
Mükemmel bir taraftar desteği.
Maç başlamak üzere.
Bakalım maç sonu kaç kaç bitecek. Ya Osimhen olsa maçın sonucuna etki ederdi de.
Galatasaray Frankfurt deplasmanında.
İlkay ilk on birde bugün. Saray'ı kesti. Abdülkerim kesilmiş.
Frankfurt başlayacak maça.
Singo'yu başlatması iyi ama. Harbi diyorum, Singo'yu başlatması iyi olmuş.
İtalyan hakemin ilk düdüğünü bekliyoruz artık.
Göreceğiz.
Frankfurt gelecek.
Topu getirdi. Barış Alper.
İlk atak bizden geliyor şu an.
Rakibiyle yan yana Barış.
Ya Osimhen'in yokluğu var ya, Icardi de hazır değil.
Davinson Sanchez, Singo.
Sané'nin sahnesine geldik. Ligde pek bir şey göremediğimiz Sané'den artık yani buralarda bir etki etmesini bekliyoruz Sané'den.
Şalay. Singo, Lemina.
Şu ana kadar ligde herhangi bir şeyini göremedik.
Tekrar Singo.
Taraftar var ya, efsane bir atmosfer kurmuş ya. Ambiyans fena, harbiden fena.
Tiyat. Lemina kaybetti topu.
Yapma be Lemina ya.
Lemina. Lemina gitti rakibin üstüne.
Aferin lan Lemina. Yapma.
Lemina'nın müdahalesi var.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Devam dedi maçın hakemi, top bize, Eren'le çıktık. Yunus şimdi. Yunus yerde kaldı.
Yapma be sana ya.
Ha, birinci gol.
Uzaktan vuruş Uğurcan.
Aferin lan Uğurcan.
Soluna yaptı, çıkardı
Hoş geldin.
Birinci.
Uğurcan.
Gel buraya gel.
İlk şutu çıkardı.
Dede Uğurcan ilk şutu çıkarttı.
Gel buraya gel, babam orada oturuyor, video çıkıyor ya.
Bravo Uğurcan.
Sen ne diyorsun?
La ben de çık.
Osmanlı çıkamıyor.
Gene bak bak nasıl çıkartacak.
Uğurcan ilk şutu çıkardı.
Burada kaybetti topu Sané ile.
Bakalım daha kaç tane çıkaracak.
Ya çıkarım ya Nurcan'ı.
Sané'nin kaptırdığı topa bak Allah aşkına ya.
Bu şut Uğurcan.
O güzel de vurmuş ha.
Yenilmeyelim de beraberliğe razıyım ben.
Ben az değil mi beraber
Yine bekleyin dedi maçın hakemi.
Hı?
Bizim bundan puan almamız lazım abi. Maça kimden puan alacağız?
İkinci yarı girer. Icardi girer, Osimhen girer.
Osimhen yok yok, kadroda yok.
Var var.
Bastık orada Torreira kazandı şimdi Sané.
Yürü lan, yürü lan, lan yürü.
Yunus solda. Sané gitti. Leroy Sané oynadı Yunus'la.
Barış, Barış.
Yunus çekti Yunus. Vur Yunus. Yunus.
Gol be! Gol be! Gol be!
Gel
İşte bu be! Yunus'um benim be! Yunus be!
Yunus ya. Yat oğlum yat lan yat.
Öne geçtik Yunus.
Yat Yunus yat. Hak ettin oğlum.
Çak! Sağdan soldan Yunus!
Kontrayı bulduk. Topu kaptık. Gol bitti.
Sağdan soldan Yunus!
Yunus Akgün attı. Frankfurt'ta bir sıfır öndeyiz. Yunus Akgün.
Yürüyün be oğlum, yürü be!
Kaptan. Kaptan Yunus.
Bir tane daha yersin Yunus. Bir tane daha yersin onlar Yunus.
İşte Şalay. Tek top oynadı Leroy Sané. Sonrasında baskı. O baskı sonuç veriyor Torreira. Sonrasında Sané. Yunus solda. Oynuyor Yunus'la.
Offside olabilir ha. Offside yok yok ne offside. Abi adam bozuyor.
Yunus gitti geçti rakibini.
Ama burada çok iyi çekti ya.
Sonrasında gol vuruşunu işte böyle yaptı.
Ters ayak ha.
Köşeye, direkt dibine.
Tabii canım bir de.
Yunus.
Burada çok iyi çekti, yatırdı adamı ya.
Yunus Akgün.
Loy. Loy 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 loy.
bir sıfır.
Ama taraftarı gördün mü bugün Almanya'da ne yapıyorlardı?
Bir tanesi eski videoydu.
He.
Leroy Sané aldı.
Lan tekten ver ya, tekten ver ya.
Tekten aradan verse Yunus bomboş ha.
Aradan dokun ya oğlum, aradan dokun aptal herif ya.
Ey ya. Aradan dokuzda var ya.
Sen bir de Bayern Münih'ten geldin oğlum ya.
Leroy Sané.
Vallahi tekten aradan atsa bomboş.
Tekte verse offside da yok ha.
Abi canım ya, tertemiz pozisyon ya. Tertemiz pozisyon.
Şuraya bak, ilk ayağını aldığı gibi verse.
Sanki hali yoktu biliyor musun? Sanki alkol masasına kaldırmışlar ya adamı.
Zetener. Lemina. Torreira. Kontrol edemedi bu topu.
Yapma be sana ya.
Ne yapıyor bu geri zekalı ya?
Ne oldu sana be oğlum ya?
Brown. Diyor şu Torreira'dan. El kararı bekledik.
Amca ya.
Maçın hakem verdi.
Eline çarpmadı mı lan?
Bak
Serbest vuruş kullan.
Vara gidecek dur. Penaltı penaltı.
Yo, ceza alanı dışında ya.
Yok ya.
Serbest vuruş kullanacağız yayın
oğlum penaltı olsun ya.
Bak tam ceza alanı dışında bak.
içinden. Çok iyi bir nokta.
Tüy.
Tehlikeli bir nokta.
Burada kullanacak adamı bir Sara yok.
Torreira vurdu.
Oğlum İlkay var lan, manyak mısın ya?
İşte burada topu kazandık.
Sara yok ki. Sara.
Sonrasında devam etti.
Sara maçta.
İlkay'la İlkay'la Sane var.
İlkay Torreira
Abi Sara'yı niye
Oğlum Sane de çok.
bu vuruşu yaptı.
oynatmadı?
İlkay oynat işte.
Tam ceza alanı dışında bak.
Ulan harbiden ha.
Elle oynama kararı free kick.
Ne? Ben Fenerbahçe pozisyonuyla aynı.
Şahinli.
El değil
Elle.
Ya Fenerbahçe de böyle Oğuz Oğuz.
o zaman. O da bak bak
İkinci
Bak.
bak bak.
nokta.
Bak aynı pozisyon bak. Dünkü aynı pozisyon.
Neredeyse aynı ya. Adamın eli böyle anasını
Vallahi aynı.
İstiyoruz.
satayım
Vallahi
Hayret bir şey.
ya.
kanka birebir aynı. Bence bu da el değil.
Bak buna penaltı diyor.
iki sıfır arıyoruz.
Az önce yolda
Ya Oğuz Allah
İlkay ve
gidiyoruz ben diyorum diyor yok
aşkına.
Sané topun başında.
penaltı. Penaltı değil.
Neresi aynı ya?
Orada dur pozisyona bir daha bakalım.
Neresi aynı? Adam böyle yapıyor, burasına çarpıyor ya.
Aynı şey aynı şey. Onu da burasına çarptı.
Bak bu böyle açıyor. Sizinki böyle açıyor oğlum.
Gelir mi lan bir gol? He?
Sane vuracak ha bak sen.
Çok yakın burada zor atarlar ya.
Vallahi Sane vurabilir ya. Sane çivile oğlum hadi bakayım.
Barajı kurdular.
Valla bence vurmaz.
İlkay vuracak.
Mahke.
İlkay vuracak. Sağ ayağı aldı.
İlkay ve Sané.
Amca tam doksana çakarsa var ya.
Sané.
Oğlum bu küpeyi neymiş lan?
Sahne dümdüz vuracak ya.
Şöyle, şöyle
Maça.
İlkay ve Sané konuştu.
oynuyorlar ya.
Üç bir olsa.
Oğlum bence Eren'e çıkar.
İlkay geldi. İlkay bıraktı. Şut dışarıda.
Erol senin ayağına tüküreyim ben Barış ya. Oğlum kaçırdığı gole bak Allah aşkına.
Nasıl kaçtı?
Kafayı yersin ya.
Beklemiyordum geri zekalı.
Ya ne beklemiyorduk? Konuşup gönderdi oraya ya.
Harika bir organizasyon.
Erol şu, şunun güzelliğine bak ya.
Bomboş ya.
Bomboş kale, kalenin önünde bomboş.
Oğlum Eymen atar da.
Barış Alper.
Ben de atardım valla.
Ah Barış Alper.
Topun altına girmiş ya.
Allah senin cezanı vermesin Barış Alper ya.
Çok yaklaştık iki sıfıra çok.
Tam gol pozisyonu, piç pozisyonu bir.
Ulan nasıl? Ama harbiden bu.
Yerde Şalay devam etti oyun. Pas arka tarafa.
Allah'tan açıldı top ya.
Doğan şimdi.
Hı, atamadık şimdi bir de yiyeceğiz anasını
Ya kaçırıyor.
Doğan.
satayım ya.
Doğan yaptı ortayı Doğan.
Yemeyiz yemeyiz.
Şalay yükseldi orada. Maçın hakemi itme var dedi. Biz kullanacağız serbest vuruşu.
Ya yine şalay ya.
Ya Barış'ın kaçırdığı gole bak Allah aşkına ya.
Ya dokunsa yeter ha.
Ya abi hafif dokunacaksın ya köşeye ya.
Ayağını
Aklımız hala frikikte.
rezil olduk ha. Yarın var ya bir dalga elli
Vallahi abi bak hafif
İlkay'ın o
milyon
dokunacaksın köşeye.
bulunması.
elli milyon transfer diye yarın bize bir dalga geçer.
Barış Alper sol çapraz.
<laughs>
Vallahi bile yarın millet diyecek.
Ben, ben onu düşünüyorum şu anda.
Ne yazık ki olmadı. Üstten dışarı gitti top. iki sıfıra.
<laughs>
Çok ama çok yaklaştık Frankfurt'ta.
Ulan İlkay keşke vursaydı ya.
Bu beş milyon zehir zıkkım ekleme belki günah.
Vallahi zevk zevk zevk. Keşke İlkay vursaydı en azından
yirmi beşinci dakikadayız.
Ya şu an iki sıfır olsa Galatasaray takım rahatlamıştı ya.
derdik vurdu adam.
Lan kaçırdı gole bak ya.
Oğlum ne koma moma bir şey yaşayacak.
Sağ tarafa çok iyi çıktık.
Yürü lan şimdi. Yürü birebirsin.
Leroy Sané, Yunus solunda. Barış çapraza koşu yaptı. Durdu şimdi. Sané. Gidemedik.
Kimse boşa girmiyor ki. Boş
Gidemedik, devam
Ya boşa giriyor değil.
var ya.
Adam topu
gelmedi Atan.
Ya
tutamıyor ki ayağında
Yunus geriye
araya araya
ya.
şimdi.
kaçtı adam ya bu gerizekalı ya. Ne biçim top oynuyor bu ya.
Knauf. Sané ve Şalay
Sal şunu ya.
Bu kadar beklersen adam tabii ki gelir alır önünü.
karşısında. Knauf. Sané. Bize top Lemina. Şimdi Torreira.
Oyna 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 ya oyna.
Torreira, Yunus. Yunus Akgün. Yunus Singo yerde, Singo faul.
Lan ne izliyorlar ya bunlar? Kardeşim sinema mı izliyorsunuz ya?
Vallahi billahi hepsi durmuş televizyon izler gibi bizim gibi izliyorlar ya.
Singo yerde faul.
Ya biz izliyoruz onlar da hepsi durmuş bakıyor ya.
Brown faul yapıyor.
Gerizekalılar ya.
Bir tanesi ileri
Takım morali.
Singo'ya.
koşmuyor ya.
Takımın morali bozuldu ya.
Ya bir tanesinde topa basıyor.
Ya sekiz kişi topu izliyor ya kardeşim. Eşeklere bak ya. Adamlar elli tane pas yaptı o alanda.
Faul anı bu. İyi pas Barış Alper.
Şimdi de olmasa var ya.
Baba bak ulan.
Ya bir dön o tarafa ya.
Sırtını dönemiyor ki hiç.
Davinson Sanchez.
Bunda yetenek var mı?
Torreira.
O bitti ha, onu alması lazım maçtan. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Torreira.
O artık hiçbir şey yapamaz.
Sané'yi düş. Açı aradı kendisine, kapattılar önünü. Sané. Hala onda. Leroy Sané. Şimdi Şalay. Geldik. Çevirdi.
Vur!
Kaleci. Kaleci Zetterer.
Ya ne gol kaçırıyor bunlar ya?
Torreira geliyor.
Ya vurma oradan ya. Vurma oradan Torreira tamam ya.
Zetterer'e geldik.
En iyisini Torreira yapıyor.
Sané'nin ayağına yapıştı top.
Hiç olmazsa topa vuruyor.
Hayır baba oradan vurulur mu ya?
Ya ne yapacak hali yok artık.
İki kişi kalenin içinde boş ya.
İyi pas Şalay. Sert çevirdi içeri
Şuraya bak.
Şurada dokunamadı ha, dokunabilse.
Zetterer.
Dokunamayan da, dokunamayan da İlkay sen dokunamıyorsan kim dokunacak kardeşim?
Neredeyse dokunuyordu İlkay. İşte pozisyon bu.
Kanka top. Baksana yetişemiyor.
Olmadı. Barış'a. Barış Alper.
Olsun.
Solunda İlkay var.
Offside ya.
Barış baktı.
Ee, Barış topu
Dokunma, dokunma bile gelsin.
Bekledi.
alacak da.
En sonunda da Yunus geliyor. Barış Yunus'u düşündü.
O da şut gibi.
Yunus aldı.
Vur lan oradan.
Yunus. Yunus Akgün. Bıraktı Yunus. Şimdi Sané. Attı çalımı Sané. Barış.
Ya Sane sana ne oldu be Sane ya?
Saniye. Tüh sana oğlum tüh.
Barış'la taç.
Vallahi billahi ya. Ayakta duracak halin yok anasını satayım ya.
Yok ya şeyi yok ya. Hiç enerjisi sıfır. Hiç enerji yok.
Az önceki pozisyon.
Vallahi billahi ya. Yatmaya gelmiş anasını satayım resmen ya.
İşte bakın.
Ya son anda dokunmuş ha.
Eren.
Bıraksa hocam zaten.
Yo yo yakalayamıyor yakalayamıyor.
Harikasın Eren.
Bak yetişemiyor hocam.
Bu açıdan daha net göreceğiz.
Bak görüyor musun?
Böyle çıkartıyor
Yetişemiyor adam.
Önünde ya top.
topu.
Eli.
Aman Uğurcan top ağlara gidiyor.
Nasıl? Hak et.
Abi yediğimiz gole bak. Gözünü seveyim ya.
Frankfurt beraberlik golünü buldu.
Yediğimiz gole bak. Yunus'un yaptığı pasa bak anasını satayım ya.
Bir anlık hata.
Hak ettin vallahi hak ettin.
Durum bir bir oldu.
Top ayağında alıyorsun adama çarptırıyorsun ya.
Doğudan futbolcu.
Orada oynamayacağım o topu işte Ali. Sorun orada zaten.
Bak bak bak. Bak Yunus'a bak şimdi Allah aşkına bak.
İlk Can.
Bak şimdi bekle. Bak top geliyor Yunus'un ayağına bak.
Burada Yunus.
Pas vermeye çalıştı ama yapamadı.
El itirazımız var. Doğan top ağlara böyle gidiyor.
Yok ya. Göğsüne çarpmış adamın ya. Ero bizim adam.
Eee Sanchez'e çarpıyor top.
Hangi bu anda şu an top ağlara gidiyor?
Adam zaten yeni geldi dışarı vuruyor.
Yoksa dışarı gidiyor.
Şanssız bir an bizim için.
Ya bak Yunus'a bak Allah aşkına ya. Yunus alıyor resmen topu adamın önüne bırakıyor ya.
Gerçekten çok şanssızız.
Ya çıkar şu sahneyi barışı marışı ya. Çıkar anasını satayım ne sahneymiş ne barışmış ya. Ayakta duramıyorlar anasını satayım ya.
Brown taç atışını kullanacak.
Barış her pozisyon yerde, her pozisyon yerde.
Brown, Şalay, Sane, İlkay,
Icardi'nin ölüsü bile bunlara yeter diyor.
Şalay, İlkay, Sane, İlkay koydu ayağını.
Sahneye bak ya.
Taç bizim.
Sahneye bak ya. Ya arkadaş.
Sana işim çıkarırsa yuhlanır.
Şalay, Singo ile oynadı.
Çıkarsın anasını satayım ya.
Yoksa sana işim çıkarmıştı.
Kazandık yine. Torreira durdurdu maçın hakemi. Serkan topu ağlara gönderdi ama maçın hakemi oyunu
Düdük çaldı ama ondan önce ya.
Yes!
durdurdu.
Siktir git ya.
Guida düdüğünü çaldı.
Ne dedi ya? Ne dedi o ya?
Ondan öncesi çaldı ya.
Zıplıyor yine.
Bir daha izleyelim.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ya.
Yani bu pozisyonda faul çaldı
Hiçbir şey yok ya.
Burada VAR'a müdahale etmesi lazım.
Guida.
Ama önce düdük çaldı kanka ya. Pozisyon yani bitmeden önce düdük çaldı.
Anlamak. Can vurdu. Top ağlara gidiyor.
Ya yediğimiz gole bak, amını yolunu sikeyim ben sizin ya. Yediğimiz şu gole bak gözünü seveyim ya.
kırk beş artı iki.
Yemin ediyorum yani halı saha maçına git bu golü ye- yemezsin ya.
Frankfurt
Vallahi halı saha maçında şu golü yemezsin ya.
iki bir önde.
Can attı
Ya harbi diyorum halı saha maçında şu golü yemezsin be. Ya adam göstere göstere orta yaptırıyor.
Çok sürdürdüğümüz bir maç. Bir anda geriye düşüyoruz.
Eren adamın üstüne gitmiyor ya. Adama bildiğin resmen diyor ki orta yap kendine ya.
O Eren'in ayağı, Eren'in ayağı ağrıyor, ben size söyledim.
Frankfurt deplasmanında
Ya Allah aşkına şu yediğimiz gole bak ya.
burada kontrol edemedik topu.
Bak. Bak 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 bekle bak. Bak bekle.
Burkhardt sağ tarafta.
Bak kimse gitmiyor adama ha bak.
Frankfurt'un santraforu.
Allah aşkına baksana ya. Adam nereden nereye geldi ya.
Can
Ya yemin ediyorum mahalle takımı bu golü yemez ya. Resmen adamlar göstere göster. Bak adam tutuyor, iki üç adım atıyor, ondan sonra vuruyor ya.
Yunus'la öne geçtik. Doğan ve Can
Ya belki bu pozisyonda da yeriz anasını satayım.
Ortayı kafa.
Ya kafayı yersin ya.
Maç bu. Maç bu. bir sıfırda bu üç bir.
Yemin ediyorum kafayı yersin ya.
İkinci golü.
Şu yediğimiz gole bak ya.
Aynen. İki dakikada iki gol. Bir, iki dakika, bir dakika, bir dakikada iki gol attı adam.
Abi ne oldu ya? Bu kadar mı zor anasını sat? Orospu çocuklarına bak ya.
Vallahi. Galatasaray'da.
Kimse topa dokunmadı ha.
Bir de bu kadar salaklık yok ya. Bir dakikada iki gol yemek nedir ya?
Ya offside yok mu burada? Ben onu anlamadım ya.
Pozisyon inceleniyor şu anda.
Şu sarı var ya, o zaman sen orada.
Önündeki monitörde bir uyarı var.
Abi takımda tempo diye bir şey yok ki.
üç bire geldi.
Pozisyonun yok senin ya.
İlk yarı
Pozisyon takım dizilişine bak.
Senin gol, bak golden hariç, golü de sayma.
Frankfurt'ta sona eriyor.
Gol de çünkü kontra ataktan attın.
İkinci yarıda birlikte olacağız.
Adamlar ya bu.
Bir tane bir tane pozisyonun yok ya. Bir tane pozisyonun yok senin ceza sahası içinde ya.
UEFA Champions League resmi sponsoru Power Sports.
Singo!
Tamam biz top oynamıyoruz da Frankfurt da top oynamıyordu.
Frankfurt'ta ikinci yarı başlıyor.
Maçın ikinci yarısı başladı. İlk yarı büyük hüsran.
Uğurcan,
İki dakikada yediğimiz iki golle.
Teyat, Torreira, Şalay, Koch karşıladı.
İkinci yarı daha büyük hüsran.
Spiker de bizim gibi anasını. Spiker de buradan durmuş izliyor anasını satayım ya.
Okan Buruk. Onların teknik direktörüne çıkıyor.
Tepkisi vardı az önce. Singo, İlkay, Şalay, Singo, Teyat sektirdi Barış Alper,
Neredesin ya?
Barış'a bak Barış'a.
alamadı topu.
Allah'ım yarabbim ya.
Morris, Kafa Singo'dan, Sane, İlkay, Sane, Barış Alper şimdi, Barış, Barış.
Anlatan Singo var ha.
Aynen bize bize.
Aldı topu Barış, Sane ile oynadı, Leroy Sane, Torreira, Lemina,
Sana ne alaka kardeşim? Barış'la nasıl top oynasın adam?
Vallahi billahi başına koymuş.
Çalıp kutu kutu pense vuruyor.
Ya bir dönme o tarafa ya. Bir bu taraftan git ya.
Şalay,
Her pozisyonu o tarafa dönüyorsun ya.
Kim var ya? İki gitsin ya. Baksana bomboş.
Singo, Lemina, tekrar Singo, Torreira,
Yunus'u vermiş oraya, Yunus orada oynayacak adamlar.
Yunus ortada oynuyor ya.
Lemina pas yapıyor Şalay.
Ama Yunus orada bak forvette.
Bak bir tanesi de ya baksana Eren bomboş ya. Gör şurayı be.
Leroy Sané dışarı gidiyor, Leroy Sané.
Ananı satayım.
Şöyle topu ver, kaça giremiyorlar ya.
Güzel vurdu, güzel vurdu da.
Uzaktan denedi olmadı Leroy Sané.
Yunus'u çıkaracak bak göreceğim.
Barış. Şimdi içeri İlkay. Ayakta kaldı Dedeler.
Ulan.
Çok terste kaldı top ya.
Çok havadan geldi ya.
Çok havadan gitti ya.
O topu yakalaması bile mucizeydi yani.
Lan şu şansı verme yapış şu adama ya.
Klan Şalay'den
Ya bırak atsın atsın.
Öyle bir şey ya.
dışarı gidiyor top. Son yarım saat maçta.
Bırak adam atsın ya.
Şu şansı veriyor ceza sahası için adama ya.
Adam o kadar. Adam o kadar mücadele etmiş, bir gol atsın. Ben olsam onu attırırdım, o kadar koştu mu?
Hayır hayır. Adama şu şansı veriyor, adamın önünü boşaltıyor hala ya. Uzaklaşıyor.
Emeğe saygı.
Fatih Terim yapıyor ya, Donko alıyordu
İlkay.
Ya Saray'ı almalı ya.
son dakika.
Saray'ı almalı ya.
Şalay
Son dakika Donko alıyordu forvete.
Saray en azından.
Bak şimdi Yunus bunu yapıyorsa onu da yapması lazım, değil mi?
Yunus.
Sonra foka giriyorsunuz.
Topa giriyoruz, tramvaya geçeceğiz lan.
Vallahi tramvay geçirdik oğlum, yemin adamlar tramvay gibi üstümüzden geçti
<laughs>
Kendine öyle şey yapma, sonra foka giriyorsun ha.
gitti.
Şey yapma. Sonra topa giriyorsun ha.
O adamlar bizi elek etti anasını satayım ya.
Sağdan soldan Yunus'e.
İki oyuncu değiştirecekler.
Sen bu videoyu sakın paylaşma.
Oo.
At lan.
Büyük hata.
Kaçırma.
beş bir oldu ya bu sefer.
Bozo ağzını açma ya. Niye beş bin verirsen artık olur.
Gabriel Sara'dan büyük hata.
Niye beş bir?
Oğlum gol yememeyi de başaramıyorlar ya. Hadi gol atmayı başaramıyorsun.
Ünal topu ağlara gönderdi.
Bari gol yememeyi başar ya. Harbi diyorum, bari gol yememeyi başar ya.
Diyorum bitti mi lan?
Bak gol atmayı bıraktık. Bak biz bile beklemiyoruz artık yani. Gol atamayacağımızı anladık. Bari gol yeme ya.
Adam ya.
O vallahi gol atmayı beklemiyorum. Gol yemeyek yeter ya.
Torreira geçmedi Doğan'dan, tekrar Torreira.
Bu, bu Doğan ne futbolcuymuş ya.
Davinson Sanchez.
Fenerbahçe olsaydı bize bunları yenerdi.
Yenerdi. Vallahi. Vallahi rahat yenerdi.
Şalay, Ahmet Kutucu.
O da doğru.
<laughs>
Kerem Aktürkoğlu şimdi bir golü
Valla bravo.
Kaan, Ahmet.
vardı.
Valla doğru söylüyor bu. Fenerbahçe
Olarak kötüyüz ya. Çok kötüyüz ya.
takım olarak kötü işte. Torreira
Koşamadık birader. Adamlara fizik olarak cevap veremiyorsun. Fizik olarak şu adamların karşısında duramadım yani. Açıklaması bu. Bire birde bir tane adamı geçemedim ya.
Amenda.
Oğlum abi beş tane gol attı.
Bire birde bir tane adamı geçemedik ya.
Altı tane.
Bunların bir tanesini zaten
Biz halı sahada abime böyle yapsak şimdi tam gövdeyi götürmüştü.
Son iki dakika normal sürede.
<laughs> Tempo.
ambulans, üç araba çevik kuvvet, iki araba trafik.
Oğlum Gökü, Gökü bana böyle öyle vuruyordu ki.
Yunus, Yunuslar da gelir.
Teyat.
Aynen. Motorlular motorlular o.
Motorlar falan ne yaparsan çevik kuvvetinden tut olay yeri inceleme, vallahi hakem bile.
Kaleci Zeteler.
Oğlum harbi diyorum, benim yediğim halı sahada yediğim tekmelerin yarısını sen yesen sen var ya maçı yarıda bırakırsın.
Bana valla öyle vuruyor, ben hiç umursamıyorum.
Yandoş.
Kim sana vuruyor? Sen bize vuruyorsun aslında.
Bana bunların canlarına çok. Ben doldururken
Yine bu sezona
Al öyle dur ben iş.
Senin Türkçe'de var ya aynı Galatasaray gibi anasını satayım yarım yamalak. Kalo dur ben içmiyorum. <laughs>
abi sen bizim Türkçemize bitirdin.
Collins,
Sen beni heyecanlandırdın.
Hiç olmasa gol yedin.
Amenda,
Galatasaray gibisin anasını satayım. Başına Türkçe giriyorsun sonuna Kürtçe gir devam ediyorsun.
Zeteler,
Vallahi billahi gol yedin hiç olmasa.
Ne diyor? Adam daha kendi yere atmadan faul verdi ya.
Duran top olmasın.
Bak ilk bak maç dört bir olana kadar faulümüz yoktu, daha yeni faul atmaya başladık. Hiç dikkat etmeyin, Galatasaray faul atmıyor daha hiç.
Temas yok. Arkana bekle.
Uğurcan'a at, Uğurcan'a.
Singo, Ahmet, Barış,
Lan ne futbol izlettin bize be Okan bugün ya. Sen var ya bugün efsane futbol izlettin bize.
Barış Alper. Barış sürdü topu, çevirdi içeri. Teyat araya girdi.
Evet arkadaşlar, maçın son dakikası, son korneri.
Top dışarıda korner. Maç bitmek üzere.
Efsane bir mağlubiyetle Şampiyonlar Ligi'ne başladık. bir sıfır başlayıp beş bir ile maç sonunu getirdik.
Bence bunu da atmaz.
Kendi kalemize attığımız dört tane pozisyon.
dört golü resmen kendi kalemize attık. Okan Buruk'u bu konuda tebrik ediyorum.
Sara kullanacak köşe vuruşunu.
Psikolojik olarak çok iyi hazırlanmışsın Şampiyonlar Ligi'ne.
Yaptı ortasını. Savunma karşıladı. Ahmet Kutucu denedi.